Merhabalar sevgili hanımlar. Emine Yıldırım Özbay YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün böyle bir alt yol hazırladım size. Şimdi hemen modelin yapımına başlayacağım inşallah. Şöyle çıtı pıtı çok güzel bir model düşünüyorum. İnşallah iğneme dökebilirim. Evet, şu kadar küçük bir yer hazırladım, bıraktım size göstermek için. Zaten kolay. Yeni başlayanların bile rahatlıkla yapacağı bir alt yol. Evet, burada ipim bitmişti. İpimi düğümümün altına aldım ve kısa olan ipimi kesiyorum. Hemen buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Karşıya geçiyorum. Ve tekrar bir boş zürafa yapıyorum. Yanına bir zürafa daha. Geriye dönüyorum. Hemen buraya da bir küçük zürafa yapıyoruz. Karşıya geçtim. Küçük bir tane daha zürafa. Evet, bu şekilde modelin alt yolu gidiyor hanımlar. Bakalım üstünü nasıl yapacağım. Birlikte yapacağız. Daha önce denemedim. İnşallah aklımdakini dökebilirim. Evet, burada ipimi kesiyorum hanımlar. Bakın modelin yakın görünüşüne. Çok büyük yapmayacağız zürafalarını. Nedenini az sonra söyleyeceğim size. Hemen modelin başına geçtim hanımlar. Şöyle ekranımı kaldırayım, daha net olacak sanki. Evet, şu an iplerin hangisini koyacağıma karar vermediğim için kafamda tasarladığım renkleri koydum. Numaralarını birazdan vereceğim, model ayarlaması yapınca. Evet, buradaki boş zürafama ipimi bağladım. Sıkıca düğümümü attım. Buraya böyle çok uzun olmayacak ama çok da kısa olmayan bir pırpır yaptım. Buradan karşıya geçiyorum hanımlar.
Boş olan zürafama bir pırpır daha yapıyorum. Yine karşıya geçiyorum. Buraya da yine uzun olan pırpırımızdan yapıyoruz. Hepsinin eşit boyda olmasını sağlayalım. Evet, bu şekilde ilerleyeceğim. Bakın neden ufak yaptığımı şimdi burada anlıyoruz. Bu uzun olsa bu sefer bu tepecikler de uzun olması lazım. O yüzden uzun istemiyoruz. Farklı ve güzel bir model olacak inşallah. Bakın şimdi bu haliyle bile çok şirin oldu. Evet, elimle tutuyorum. Ayarlıyorum oradaki kabarıklığı. Fazla aşağı inmesin diye bakın böyle tutuyorum ve çekiyorum. O eliniz alışınca zaten hepsi aynı boyda olacaktır. Evet, şeklimiz bu. Evet, görüntü bundan ibaret. Şimdi ben bunu tamamlayıp geleyim. Evet, şimdi modelimizin yapımına başlıyoruz. İpimi koydum. Evet, sıkıyorum. Buradaki ipimi kesmek istiyorum.
Şimdi buraya çok küçük olmayan bir zürafa yapıyoruz. Böyle açık dursun. Geriye dönüyorum. Şu ipimiz eşit boyda olsun. Küçük bir zürafa yapıyorum. Pırpır. Üstüne çıktım zürafanın. Evet, şimdi aşağıya iniyorum. Tekrar aynı işlemi yapacağız buraya. Tekrar zürafanın üstünden iğnemi batırdım. Evet, aşağıya iniyorum. Kirpiklerim böyle büyük olmasını istiyorum. Tekrar direkt aşağıya inmiyorum. Bakın birazcık büyük olmasını istiyorum. Evet, beşinciyi de yaparak bitireceğim. Evet, şöyle elimle düzeltiyorum ve iğneniz kalınsa böyle de birer tur geçebilirsiniz. Evet. Şimdi modelimi böyle bakın çevirerek şuraya sarı ipimi koyuyorum.
Makası elime almamak için tam ucuna getirdim, bıraktım. Şimdi böyle çevirip modeli bu tarafına da bir düğüm atıyorum. Şimdi burada bir küçük zürafamız oluştu. Zürafamın gerisine dönüyorum. Buraya 3 tane pırpır ekliyorum. Pırpır mı dersiniz, kiprik mi dersiniz? Evet. Şimdi ipimi kesiyorum. Evet, modelin üstüne böyle yatırıyorum onu. Tekrar iğnenizi alıp şöyle bunları birer kere elimiz onu bozduğu için düzeltiyoruz hanımlar. Şimdi ben bunları da yapıp geleceğim. Hanımlar, dilerseniz bu şekilde de durabilir. Ama ben sarıyla daha bir uyum olacağını düşündüğüm için, çünkü bütün çiçeklerimizde sarı var yani tohum olarak. O yüzden sarıyı da kullanmayı düşünüyorum. Düşündüm diyeyim yani. Evet, iğnenin sultanları. Ben size bugün çok güzel bir model yaptım. Çok tatlı. Şöyle 2 dakikada da ütüleyiverdim. Çünkü bu model yaparken şunlar biraz kıvrılabiliyor. Böyle aceleden ütümü yaptım. Evet, farklı bir alt yol isteyenler için alternatif bir model oldu. Şimdi size ip no'larını vereyim. Şu pembe göremiyorum. 703. Şu 703. Daha çok vişneye çalıyor. Burada fuşya gibi duruyor. 2261 bu pembem. 74'te bu pembem. 3009'da sarı kullandım. 728'de yeşil ipim var. Evet hanımlar, benim için bana göre çok güzel, çok şirin bir model oldu. Zaten üstünü çokça kullandığımız bir model ama alt yoluyla sizlere alternatif bir seçenek oldu hanımlar.
Evet. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Beğeni yapan arkadaşlarıma tek tek buradan teşekkür ediyorum. Selamlar ve sevgilerimi yolluyorum. Başka bir videoda başka bir güzel modelle görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.